Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti birkaç gündür artık sette çekimleri başladı. Bugün sete Küçük Cemre Otu, Alev ve Fatih yani Doğukan Güngör sete katıldılar. Sette eğlenceli anlar yaşayan Küçük Prenseslerle Doğukan Güngör'ün sosyal medyada bu paylaşımları büyük beğeni aldı. Yorumlar yazıldı. O muhteşem paylaşımı sizler için getirdim. Setten gelen görüntülerin ilk olarak siz görmenizi istiyorsanız kanalımızı izleyip abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Lütfen videolarımızı beğenin ki bu tarz videoların devamı gelsin. İyi.